Merhaba arkadaşlar. Bugün benim evde severek yaptığım tavuk döner tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle bir tabak tavuk göğsü, bir tabak kemiksiz but ızgara, 2 adet büyük boy soğan. Soğanları ben rondodan geçirip suyunu çıkaracağım. Eğer rondonuz yoksa rendeleyerek suyunu o şekilde de çıkarabilirsiniz. 4 yemek kaşığı da yoğurt, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da domates salçası, 3 yemek kaşığı kekik, 2 tatlı kaşığı kimyon, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı karabiber. Ben bunu öğüttüm. Yoksa da normal karabiber kullanabilirsiniz. Arkadaşlar tavuklarımızı güzelce yıkadık. Şimdi bu but olanları böylece koyuyoruz leğenimize. Tavuk göğüslerini de şöyle yapayım. Tavuk göğüslerini de şöyle yassı şekilde kesiyoruz. Böyle yassı olacak şekilde kesiyoruz. Bunları böyle kesiyoruz ki sonra güzelce saracağız. Baharatladıktan sonra. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu malzemelerimizi arkadaşlar şimdi bu yoğurdumuzu koyuyoruz.
Bu 2 tane soğanımızın suyu, onu da koyuyoruz. Baharatlarımız böyle koyduk. Salçamızı da koyuyoruz. Şimdi bunu güzelce iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde 2 saat buzdolabına koyup bekletiyoruz. Bu baharatlarını sosuyla güzelce karışacak. Ondan sonra streç filme sarıp dondurucuya atacağız. Sonra çıkarıp çok hafif bir yarım saat içerisinde çok hafif bir yumuşayınca ince ince kesip döner yapacağız. Böyle güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz da zeytinyağını döküyoruz. Baharatları böyle güzelce birbirine geçsin diye. Onu da böyle güzelce karıştırıp onu da güzelce böyle karıştırıyoruz. Sonra kapağını örtüp 2 saat bekleteceğiz. Böyle mis gibi baharatını, kokusunu alıp tavuk hiç o zaman kötü kokmuyor. Çok güzel oluyor. Yemesi de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi böyle kapağını kapatıp bekletiyoruz. Arkadaşlar 2 saat dinlendirdik etimizi, tavuk etlerimizi. Şimdi artık buradan 2 tane çıkartacağız, saracağız. Öncelikle şöyle bir sıra altına tavuk etlerini, döş etlerini koyacağız. Üzerine bir sıra butlardan koyacağız. Tekrar üzerine böyle göğüs etlerinden koyacağız. Bu yaptığımızdan 2 tane döner çıkacak. Tabii siz bunu isterseniz kişi sayısına göre az ya da çok pişirebilirsiniz.
Yaklaşık 3 sıra oluyor. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şimdi bunu güzelce streç filmle saracağız. Şimdi sarıyoruz arkadaşlar. Sıkıca sarmaya çalışın. Güzelce sardık. Şimdi biz bunu buzluğa koyacağız. Donduracağız. Donduktan sonra isterseniz o gün yiyebilirsiniz. İsterseniz başka bir gün, birkaç gün beklerse de çok güzel olur. Baharatları birbirine geçer. Bunu pişirmeden önce bir saat önce çıkartacağız. Birazcık yumuşaması gerekiyor ki bunu böyle keseceğiz. Onu ben size daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar şimdi artık üzerindeki streç filmden açıyoruz. Biraz hafif yumuşamış ama çok fazla olmayacak. Çünkü bunu ince ince kesmemiz lazım. Dilimlememiz lazım. Kesme işini eşime devrettim. Çünkü o daha güzel yapıyor bu işleri. O yüzden bu işi eşim yapacak. Şimdi ince ince böyle dikine dilimleyeceğiz.
İnce yaprak şeklinde ince yaprak yaprak kesiyoruz. Bakın çok güzel. Sosunu falan iyicene böyle çekmiş durumda. Onları ben koyayım istersen. Sen kes Cevdet. Bunu isterseniz mesela iki kişiyseniz daha az yeriz diyorsanız kendinize göre kesip kalanını tekrar sarıp sonra yeniden pişirebilirsiniz. Biz kalabalık olduğumuz için bunun tamamını yapacağız. Çocuklarım da çok seviyor döneri. Böyle ince ince olursa çok çabuk. Arkadaşlar şimdi ocağımızı tavayı ocağımıza koyduk. İçerisine birazcık zeytinyağı ya da sıvı yağ koyabilirsiniz. Biz zeytinyağı kullanıyoruz. Şimdi tava ısınınca etlerimizi içerisine atmaya başlayacağız. Atalım Cevdet. Tavamız kızdı. Böyle aldığı kadar yaprak dönerlerimizi koyalım. Arkadaşlar biraz da tereyağı koyuyoruz lezzet vermesi için. Yaprak şeklinde pişiriyoruz çevirerek.
Bakın böyle güzelce kızarıyor. Aynı döner gibi oluyor. Hiç farkı yok. İsterseniz yanında da bir lavaş yapabilirsiniz ya da satın alabilirsiniz. Lavaşa bir güzelce sarıp salata eşliğinde yiyebilirsiniz. Arkadaşlar dönerimiz kızardı. Bakın çok güzel. Şimdi onu tabağımıza alıyoruz. Arkadaşlar hem kesiyoruz hem de bir yandan pişiriyoruz. Donu iyice çözülmesin diye. Böyle yaprak yaprak pişirelim diye. Burada da pişirmeye devam ediyoruz tavamızda. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı kızarıyor. Arkadaşlar dönerimizin son hali böyle. İftara da yetiştirdik tam zamanında. Hepimize afiyet olsun.